Yıldız Tilbe oldu. Ankara'nın soğuğunda ama sahneye çıktı. Fakat şikayetini sahnede dile getirdi. Bakın neler söyledi.
Üşüyorum. Burada rüzgar esiyor. Dışarı gibi burası. Üşüyorum. Türkçe konuşuyorum. Donuyorum. Buz gibiyim. Üşüyorum kardeşim ya. Niye üşüyeyim ben sana? Üşüyorum.
Evet, üşüyorum kardeşim, ben niye üşüyorum diyor. Yalnız <laughs> şimdi Gülşen'e onu söylüyordum. Bir iki adım sonrası üşümeye devam ettiyse eğer azar. Azar geliyor.
<laughs> Kesin.
<laughs> Organizatör fırçayı yemiş Yıldız Tilbe'den.
Yalnız Yıldız Tilbe, gerçekten Yıldız Tilbe kafası diye bir şey var.
Kesinlikle var.
Başkası olsaydı üşüyorum, donuyorum falan demezdi sahnede. Orada ekipten arkadaşlarına bir göz kaş yapardı. Hayır, doğal. İçinden geldiği gibi hareket ediyor. Ve gerçekten ben üşüdüğüne inanıyorum.
Tabii canım.
Ankara ayazında donduğuna inanıyorum.
Uuu, çok soğuktur.
Ve insanlar Yıldız ne derse gülüyor. <laughs> Kadın oradan soğuktan ölecek kadın. Herkes orada kahkaha atıyor. O kadar sempatik geliyor ki onun söylediği şeyler.
Çünkü hep böyle esprili konuştuğu için.
Ve Mügeciğim
Ama şeyden de korkuyor olabilir biliyorsun Gülşen, aşı olmadığı için hani grip, nezle ve sonrasında çevirebileceği bir sürü hastalıktan korkuyor olabilir.
aşısı, hasta olmaktan da korkuyor. Ve efendim yeni TikTok şeyimiz, videomuzda hayırlı uğurlu olsun. Çünkü eminiz ki Yıldız Tilbe'nin bu konuşmasının üzerine ne videolar çekilecek. Böyle aynen karda kışta üşüyorum, anlamıyor musunuz?
Üşüyorum. Anlamıyor musunuz?
Bir daha dinleyebilir miyiz? Ya tam TikTok videosu.
Evet. Aynen öyle.
Üşüyeyim ben sana.
Evet.
Üşüyorum.
<laughs>
Burada rüzgar esiyor. Dışarı gibi burası.
Burada rüzgar dışarı.
Üşüyorum.
Tamam.
Türkçe konuşuyorum.
Herkes yapacak şimdi kesin.
Donuyorum.
Aynen aynen.
Buz gibiyim. Üşüyorum kardeşim ya. Niye üşüyeyim ben sana? Üşüyorum.
İlk istiyorsan biz çekelim.
Doğru. <laughs>
Arada gerçekten yemin ediyorum şu stüdyo öyle bir buz gibi oluyor ki.
Neye uydurabiliriz? Ha, soğuk oluyor. Evet, ama bize de yaranılmıyor.
Diyoruz ki Yaşar şu klimayı kapatalım. Çok soğuk, üşüyoruz.
Aynen.
Ayaklarım üşüyor.
Benim çocukluğumda bir reklam vardı. Ya kapıcı kalorifer donuyoruz <laughs> diye, hatırlıyor musun? Bir üşüyoruz bir donuyoruz, bize de yaranılmıyor.
Tamam, artık biz şöyle yapalım.
Yıldız Tilbe düğmesine basalım.
Üşüyoruz moduna girdiğimiz zaman bas düğme, görmüyor musun diye ağzımızı oynatalım. Altta Yıldız'ın sesi gelsin.
Ama kuliste daha çok üşüyoruz farkındaysan. Burada konular biraz sonra, yani sıcaklaşınca bir ısınma basıyor.
Daha sıcaklaşıyor. Yalnız bir de şöyle bir şey var. Bu <laughs> videodan şöyle anlamlar çıkaranlar da var. Son dönemde sahne kıyafetleriyle çok konuşulan Gülşen'e bir göndermede bulunuyor. Aman kızım buralara giyinik gel.
Allah!
<laughs> Buralarda hava çok soğuk diye yorum yapanlar da var ama Yıldız Tilbe hiç öyle bir insan değil.
Gülşen bu arada hiç değil. Gülşen bu arada çıktığı yerleri ısıtıyor. Alev alev Gülşen.
Hem de nasıl?
<laughs>